Herkese selamlar. Visual Studio kullanarak 5 derslik C# ile Formula 1 derslerinin 4. bölümündeyiz. Bu dersimizde Game Over ve New Game eklentilerini ekleyeceğiz. Öncelikle Formula 1 klasörümüzü tıklıyorum. Ben buradaki image klasörüne yeni görseller ekledim. Bunlar bu derste ekleyeceğim rakip arabalar. Kahverengi araba ve de pembe araba. Bu görselleri projemizde resource'a aktaracağım. Şimdi bir önceki derste oluşturduğum klasörü kopyalıyorum, yapıştırıyorum. İsmine Formula 1 004 Game Over diyorum. Projemize kaldığımız yerden değil, kaldığımız yerin kopyasından devam edeceğiz. Klasörümüzü tıklıyorum, Solution'a basıyorum ve projemiz açılıyor. Hazır bu kısım açılmışken yeni görsellerimizi ekleyelim. Buraya gelebilmek için Formula 1'e sağ tıklıyorsunuz. Buradan Properties'e basıyorsunuz. Buradan Resources'e tıklıyorsunuz. Buradan Image olduğuna dikkat ediyorsunuz. Add Resources kısmından Add Existing File. Ve kahverengi ve pembe aracımı seçtim. Save diyorum. Geldik formumuza. İki araba daha eklediğim için bunu 8'e çıkardım. Şimdi bir tane label ekleyeceğim ama formumuza ekleyeceğim. Bu panellara değil, formun üzerine ekliyorum. Formu tıkladım. Toolbox'a bastım. Ve label'ı seçtim. Bunun ismi Result Label 1. Auto size'ı false. Back color'ı silver. Yazı tipi de bu şekilde kalsın ama kalın olsun. Aynı zamanda 14 olsun. 16 olsun. Bunun text'ine de ya game over yazacağız ya da congratulations yazıyoruz. Ya da yani ya tebrikler ya da oyun bitti anlamına geliyor. Bunun text align'ı middle center olacak. Lokasyonu 36'ya 150. Ve de size'ı da 228'e 45.
Bu şekilde şimdilik tutabiliriz. Bunu tıkladım. Kopyala yapıştır yapıyorum. Bu seferki label'ımızın ismi de New Game Label 1 olacak. Bunun back color red, fore color'ı white. Bunun size'ı 75'e 75. Bir buton görüntüsü oluşacak. Text'ine de diyorum ki New Game. Lokasyonu ise diyorum ki 107'ye 202. Bunun için ekleyeceğim başka bir şey var mı diye bakıyorum. Şu anda aklıma bir şey gelmiyor. Şimdi bunun tabii ki bazı eventlerini ekleyeceğiz. Mouse over, mouse leave ve mouse click. Normal click yani. Bakıyorum başka ekleyeceğim bir şey var mı? Şu anda yok. Kodumuza gelebiliriz. Şimdi ilk başta arabalarımızı ekleyerek başlayalım. Daha doğrusu iki variable'larımızın, daha doğrusu array'imizin içine doldurarak başlayalım ki hata oluşmasın. Bunları 7'ye çıkardım. Rakip araba sayısı 7 oldu. Ve de şu ikisini kopyaladım. Burayı yapıştırdım. Bu pink. Bu da brown. İki aracı da eklemiş oldum. Ve bir yeni variable daha ekliyorum. Bunun ismi de bool game over, default olarak false gelecek. Yani oyun henüz bitmedi. Game over false. Oyun başlıyor. İniyorum aşağıya. Bunu 7'ye çıkarıyorum. İniyorum aşağıya. Şimdi game over variable'ını kullanmamız lazım. Bunu bunun içinde kullanacağım ilk olarak. If diyorum game over değil ise bizim artık timer'ımız çalışacak.
Bunun en altına geleceğim. Hepsini alacağım çünkü. Eğer oyun bitmediyse, oyun başladıysa ve oyun devam ediyor haldeyse bizim timer'ımız çalışmaya devam edecek. Şunu hatta kopyalayayım. Bunu birkaç yere daha yapıştıracağım çünkü. Hatta buraya da ekleyelim. Eğer oyun bittiyse yön tuşlarına basamasın. Bunu Ctrl X yaptım. Buraya da Ctrl V. Bu tuşlara basamayacağı için aslında burası çalışmayacak ama biz buraya da aynısını yapıştıralım. İniyoruz aşağıya. Buraya da aynı şeyi yapıştırıyorum. Ve geldik buraya. Şuraya oyunu bitirecek durumlardan bir şey yazacağım. Yani oyunu tek bitirecek şey aslında bizim finish line'a ulaşmamız. Finish çizgisine, bitiş çizgisine. If diyorum, finish line panel top. Biliyorsunuz ki bu hareket halinde olan bir panel. O yüzden 600'ün üstünde ise artık bitti anlamına geliyor. My car velocity eşittir 0, 0. Game over eşittir true. If diyorum, ranking label text eşittir 1 ise, yani oyuncumuz birinci ise, result label text eşittir congratulations. Congratulations. Hatta bir tane de ünlem koyalım. Else diyorum. Eğer birinci değilse artık kaybetti demektir. Buraya bunu aldım. Dedim ki game over.
Ve de diyorum ki result label 1 visible eşittir true, new game label 1 visible eşittir true. Aşağı inelim. Buradaki tabii ki de değiştireceğim çünkü biz burada rakip araba sayısını arttırdık. 7'ye çıkarıyorum bunu. Ve de şunu da 8 yapıyorum. Burası buraya kadar aslında her şey tamam. Şimdi şuraya ekleyelim. Eğer New Game butonunun üzerine gelirsek ne olacak? New Game'in üzerine geldiğimizde bunun back color değişecek ve color white olacak. Yani kırmızı beyaza, beyaza kırmızıya dönüşecek. Özetle böyle. Şurada fore color, burası red. Buraya buraya yapıştırdım. Eğer mouse'umuzun üzerinden çekersek elimizi eski haline dönecek. Yani görüntü olarak white olacak, yazı olarak görüntü olarak red olacak, yazı olarak white olacak. Ve son olarak eğer New Game Label'a basarsak, yani New Game butonuna, yeni oyun butonuna basarsak ne olacak? Onu yazalım. Lane Picture Box top'ı değişecek ve eksi 30.500 olacak. Aynı şekilde Lane 2 Picture Box'ın top'ı da böyle olacak. Finish line panel'ı top'ı burası 30.430 olacak. Eksi tabii ki. Ve de showing distance panel. O sağda gözüken kırmızı panel'dan bahsediyorum. Küçük kareden bahsediyorum yani. O 300 olacak. Eski haline döndü bu da. Ve de diyorum ki my car running eşittir false. My car velocity eşittir 0.
My car stop eşittir true. Çünkü şu anda artık duruyor. My car left eşittir false. Default'a çekiyoruz her şeyi. My car right eşittir false. My car brake eşittir false. Ve de diyorum ki for integer. Şunu yukarıdan kopyalayalım. Şunu aldım. Şuraya yapıştırdım. Şurayı kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Bizim rakip arabalarımızın lokasyonları eski hallerine dönecek. O da eşittir new point 124 virgül parantez içinde eksi 500 çarpı i eksi 60 noktalı virgül. Hepsini aynı yere koyduktan sonra start time'ı da burada tazeliyoruz. Date time nokta now şimdinin saatini alıyor. Tam o sırada bastığımız süreyi alıyor. New game label 1 visible eşittir false. Result label 1 visible eşittir false. Game over eşittir false. Böylelikle bu derste yazacaklarımızı da bitirmiş olduk. Çalıştırıyorum. Tabii ki unuttuğumuz bir şey var ki oyunu başlatırken bu ikisi visible'ı false olacak. Şimdi çalıştırabilirim. Sonuna kadar gitmeye çalışacağım.
Biraz yavaşlıyorum. Hızlanmaya devam ediyorum. Beşinciyim şu anda. Dördüncü oldum. Üçüncü oldum. Yavaşlıyorum, yavaşlıyorum. Eyvah. Yine beşinci oldum. Neyse ki araçlar sağdalar şu anda. Burada yine yavaşladım. Şu an birinciyim. Oyunu bitirmeye çalışıyorum şu anda. Congratulations dedi. Birinciyiz. New Game diyorum. Tekrar oynuyorum. Evet, bu seferki birazcık zor olacak gibi. Tekrar 8. oldum. Yavaşladım. Buraya kadar kolay geldi. Şuna çarpsam bir kere. Tekrar hızlanıyorum. Tam isteğim sonuncu olmak değildi ama en azından birinci de olmak istemiyordum şu anda. Neyse, en azından sonuncu değilim. Beşinci bitirdim. Game over dedi. New Game'e tekrar basıyorum. Aslında yapmak istediğimiz her şeyi yaptık. Tekrar oynayacağım. Birinci olmaya çalışacağım ve oyunu durduracağım. Yavaşladım. Hızlanmaya devam ediyorum. Yavaşlıyorum, yavaşlıyorum. Çarptı bana. Yavaşlıyorum. Evet, bu pembe araba birazcık riskli bir araba. Tamam, kazandım. Durduruyorum.
Şimdi dersi bir tekrar edelim. Ondan sonra artık yavaş yavaş kapatalım. Öncelikle rakip araba sayımızı arttırdık. Game Over boolean'ı ekledik. Rakip araba sayımıza göre yine modifiyeler ettik ve Game Over'a göre araçların hareket etmesi etmemesi üzerine eklemeler yaptık. Eğer finish line'a gelirse ne olacağını yazdık. Ve son olarak New Game butonunun etkilerini yazdık. Çalıştırıyorum. Böylelikle dördüncü dersimizde bitirmiş olduk. Game Over ve New Game eklentilerini ekledik. Bir sonraki dersimizde oyunumuzu noktalayıp oyunu oynanabilir hale getirip püf noktaları hakkında konuşacağız. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.